Merhaba arkadaşlar, bugün eskilerde illa oynadığınız bir oyun olan Slither nokta i o oynuyoruz. Bakalım kimlere mi olacağız? Şu anda ismim yok. Tohum kadarım. Ve gördüğünüz gibi, bir de tahmin ettiğiniz gibi iki saniye içerisinde yenildik.
Eserden beri bizdeydi. Ama artık hiç kimse aramıyor.
Reklam geldi. Reklam dinleyin.
Yok canım. Enerji içeceğinin konuyla ne alakası olabilir?
Videoyu ileri saracağınız büyük ihtimalle şu anda.
Herkes kendi kanadıyla uçarsa leyleğe ne gerek var?
Şöyle aradan aradan gideyim. Hoppa. Hoppa. Ahmet'in kahvaltısı oldu. <laughs> Ben de benim kahvaltısı oldum.
Anlamıyorum. Bebek getirmiş eserden beri bizdeydi.
Reklam dinleyin haydi.
Hiç kimse aramıyor.
Red Bull yüzündendir o.
Yok canım. Enerji içeceğinin konuyla ne alakası olabilir?
E, Red Bull kanatlandırır. Herkes kendi kanadıyla uçarsa leyleğe ne gerek var?
Tamam, reklam bitti. <laughs> Tekrar. Pes etmeyeceğiz. Hoppa. Ahmet Gezer. Ay. Küçük yılan, küçük yılan, ayağın nerede? Ayağım yok, ayağım yok. Sürünürüm yerde. Şarkı yaptım. Küçük kurbağa, küçük kurbağa kuyruğun nerede şarkısını yılan yaptım.
Anlamıyorum.
Yine reklam ya.
Eserden beri bizdeydi.
Reklam hoş.
Ama artık hiç kimse aramıyor.
Kafa tokat atacağım.
Yok canım.
Heh, kapattım reklamı. Şöyle ben de şifresiz olmuş değil mi? Şifrem gitmiş zaten. Bir şifre yazmıştım da. Gördüğünüz gibi yine öldüm. Ama reklam.
Eserden beri bizdeydi.
Hep de aynı reklam.
Kimse aramıyor.
Film izler gibi izleyelim. Hadi oturup izleyelim.
Biraz zaman edersin. Da hızlı bir dev var. Nasıl dev? Hiç ona sataşmayalım. Yoksa sonumuzu biliyoruz zaten. Pestilimizi çıkarır. Sonra da yer. Oo.
Anlamıyorum. Bebek getirme işi eserden hiç kimse aramıyor.
Ya reklam.
Red Bull yüzündendir o.
Yok canım. Enerji içeceğinin
Size biraz proluk göstermeye çalışıyorum. Bu turda. Bakın ne kadar proyum ki. Daha pro değilim, daha noob'um. Bakın pro olacak mıyız? Yok. Ne zaman pro olacağız ya da pro olabilecek miyiz? Gel buraya. Gel buraya. Heh, geldi. Geldim. Hala pro olmasak bile ben iyi olduğumuzu düşünüyorum şu anda. Oyunu da daha az önce yükledim. İki saniye önce yükledim. Hoppa. Ahmet'in avı oldu. Hop. Ahmet de böyle bir şahsiyetin avı oldu.
bebek getirme işi eserden benim iş değil.
Şimdi karakterimi değiştireceğim.
Hiç kimse aramıyor.
Red Bull yüzündendir o.
Yok.
Tek gözlü canavar yapacağım. Dur, buraya tıklamayacaktım. Buraya tıklayacaktım. Ben şöyle geriye doğru gitmek istiyorum. Tek gözlü canavar usta. Tek gözlü canavar ustamız bu. Benim gözlerim çok kötü görür, hem de aynı zamanda tek gözlüyümdür. Bu yüzden bile olabilir. Çok tipsiz oldum. Bu sesi çıkarmayayım.
Lamba gibi ışık tutuyorum. Ben bir lambayım. Lamba söndü. Lamba iki dakika içerisinde sönüyor. Böyle bir lamba olmaz olsun. Keşke oyunda birlikte oynama da olsaydı. Arkadaşlarımla oynardım belki.
O renklere gönül verdik mi bir kere?
Heh, sonunda farklı reklam geldi.
yirmi iki adam bir topun peşinde, biz de onların peşinde.
Heh. Bu sefer az reklam gelecek. Bana inanın. Pek inanmayın. Vazgeçtim. Çünkü büyük ihtimalle ilk saniye içerisinde ölürüm. Şimdi ölme vaktim geldi. İyi gelmemiş yuppi. Oyunu oynayın. He, bir sorum olacak. Marvel'da en sevdiğiniz karakter ne? Yorumlara yazın. Filmlerini izlemediyseniz izlemenizi şiddetle öneriyorum. Benim en sevdiğim karakter kendimden de belli olacağı gibi bir karakter. Spider-Man. Burada dev gibi bir şeyler var. Hoppa. Yo, en sevdiğim karakter değil. Bu kitap, bu karakter aslında benim kendi yaptığım bir karakter, Hero Tilki. Kitabı var. Ama uzun bir yıl önce yazmaya başladım. Hala bitmedi kitabı. Yazmayı pek severim ama yazmayı çok severim. Yazın. Yanlış, yanlış söyledim. Yazmayı çok severim. Bol bol yazın.
Red Bull yüzündendir o.
Yok.
S Tıpkı Spider-Man gibi gidiyorum. Evde elli bin tane Spider-Man oyuncağım var zaten. Ondan sonra da benim en sevdiğim karakter Spider-Man'den sonra tabii ki de Loki.
Anlamıyorum.
Ama Thanos
Demek getirme işi ezelden beri bizdeydi. Ama hiç kimse aramıyor.
şahıs onu öldürdü. Thanos'u ben sevmiyorum.
Yok canım. Enerji içeceğinin konuyla ne alakası olabilir?
En sevdiği süper kötü Thanos olanlar yorumlara yazsın yine. Benim en sevdiğim süper kötü hmm. Benim en sevdiğim süper kötü Venom. Venom'u çok seviyorum. Aslında Toxin'i de bayağı seviyorum ama Toxin iyi. Ve Spider-Man'i ondan daha da seviyorum. Kötülerle iyiler karışık olduğunda bile Venom değil Spider-Man benim en sevdiğim karakter. Özellikle de Iron Spider-Man. Aa, burada ko kovalamalık şey bana doğru geldi. Ama kovalamalık şey senin yüzünden yenildim.
O renklere gönül verdik mi bir kere? yirmi iki adam bir topun peşinde.
Tamam, şimdi farklı reklam çekeyim. Hmm. Karakterimi iki yıldır değiştiriyorum. Böyle yapmıştım. Şu anda rastgele tıklıyorum şeyleri. Rastgele tıklayınca böyle oldu. Bence dur, tekrar rastgele tıklayacağım. Tamam, tekrardan rastgele tıkladım. Bence güzel. Rastgele tıklamış karakterim karşınızda. Şöyle. Çok, şimdi sonuma getirecek bir hareket yapıyorum. Ya da yapmayayım, vazgeçtim. İkide bir reklam geliyor. Evet, karşınızda tekrar reklam geliyor.
O renklere gönül verdik mi bir kere?
Tanıştırayım reklam.
yirmi iki adam bir topun peşinde.
Buraları ileri alın.
Biz de onların peşinde. Maçı bitiriyor.
Şimdi oyunu kurcalayacağım. Aslında kurcalayacak bir şey de yok ama. Neyse. Oynayayım. Oyna dedim. Ben şimdi oynuyorum. Dersler nasıl? Canlı dersler. Okullar daha yeni açıldı. Okullar nasıl gidiyordu peki? Bekleyin şurada öleyim. Video biraz fazla uzun oldu.
O renklere gönül verdik mi bir kere? yirmi iki adam bir topun peşinde, biz de onların peşinde.
İnşallah eğlenmişsinizdir.
Maçı bitiriyoruz, özetini izliyoruz.
He. O kadar abone olun ki Enes Batur'a rakip olabilecek biri yapın beni.
Sonra özetinin özetini izliyoruz. Arkadaşlar biz ne yapıyoruz? Onlar kazanınca seviniyoruz. Da biz ne kazanıyoruz?
Haydi güle güle.